Herkese merhaba arkadaşlar. Serisinin 15. serisini çekeceğiz. Her zamanki gibi kupalarımızı kazanacağız ve çok yakında takım değiştireceğiz gibi.
Ha, ben yükledim. Ben de
Şimdi Sakaryaspor'a karşı oynayacağız. Rahman Hungary şarkı oyununu yüklemiş, onu söylüyor bana. Sakarya'yı yeneriz. Aynen, Murat Bölükbaşı attı.
Yüklemiyor hala.
Aa! Birinci ligi kazandık yine. Arkadaşlar yeni kupamızı yine kazandık. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, yeni kupa mı kazandım? Bakayım mı? Bakayım. Bakayım mı?
Ya Rahman.
Kupa bakacağım.
İşte yeni kupa. Aa arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Mesajlar da güncellenmiş bakın. Böyle şekilli şukullu olmuş artık. Daha güzel.
Bu mu?
Sadeliği gitti. Evet, burada da Abdurrahman var.
Aa. Ana gördün mü?
Mesajlar güncellenmiş arkadaşlar.
Helal olsun sana. Helal olsun Muhammed sana.
Bu da helal olsun diyor. Biraz şey yapıyor, yalakalık çaktırmayın.
Ay.
Şimdi Beşiktaş'a karşı lig maçı oynayacağız. Rahman da bize en baştan teselli ettiği için teşekkür ederiz. Şimdi BJK'yi yeneriz. Burada da şu an Miraç Rahim yeğenim geldi.
Ama benim kardeşim.
Benim de yeğenim Rahmancığım. Görüyorsunuz yeğenim orada. İki yeğenim de yan yana.
Biri ağlıyor.
Ya hemen Oktay Deroğlu atıyor da atıyor ya. Abi ya sen penaltıların babası değil misin? Penaltılar yenilmesi en gol atılması en kolay gol türü. Ve sen bunun babasısın, yemiyorsun doğru düzgün. <laughs> Miraç'ın bakışa bakın arkadaşlar. <laughs> Bakayım ne yapıyor. Kumandayı almış yiyor. Ver bakayım kumandayı. <laughs> Manyak ya. Kumandayı almış. Görüyorsunuz Miraç gidiyor. Kaçtı gitti çocuk. <laughs> Abi çok kötü bir orta gelecek. Defans oyuncusu ortayı engelledi. Nasıl lan kafa atmadı, yere kaydı. Ne yaptın oğlum? <laughs> Arkadaşlar Rahman'ın olduğu zaman saniyelerde gösterdiğim gibi mesajlar ben oynamadan önce güncellenmiş.
Muhammed oyun yüklesin de bir etki göstermiyor.
Ne?
Şey oyun yüklesin de açık değil mi? Şey
Ne yapacağından anlamadım.
hani şey video çekerken açık sen oyun oynarken izleyeyim mi seni?
İzle.
Tamam.
Arkadaşlar Rahman videomuzu izlemek istiyor.
Ama oyuna kadar.
Evet arkadaşlar. Rahman videomuzu izlemek istiyor. Ya Porto gelmiş, en nefret ettiğim takım ya. Neyse arkadaşlar yeğenim de izliyor sizin için. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Ama Porto geldi. Ben Porto'dan nefret ediyorum ya. Yardel yüzünden. Evet Rahman da şu an videomuzu izlemeye geldi ya. Rahman. Şu an yanımda yatarak izliyor. Yatak odasının oradayız. Abi Yardel topu almasın yoksa gol yeriz.
Evet.
Rahman da onayı verdiğine göre saldıralım.
Ama şey 6 yaşına girince benim dişim çıkacak.
Evet arkadaşlar Rahman 6 yaşına girince dişinin çıkacağını söylüyor. Vur.
Gol oldu.
Evet Manuel Villalobos böyle gelip geçip golünü falsolu bir şekilde attı. Ya da ayak dışı. Evet arkadaşlar Rahman da burada. Tipe bak ya manyak. <laughs> Şimdi Yardeli tutun. Ya Yardeli tutun. Heh tamam tuttular.
Tuttular.
Yani tuttular derken hani adamın önüne geçip şut falan çekerse yine engelleyemeyiz.
Biz mavi mi takımız?
Hayır biz kırmızıyız. Biz 24 Erzincan Spor.
Ama golünü yedik mi? Yemedik.
Yok gol attık biz yemedik. Porto kimmiş ya, saplar geçeriz. <laughs>
Ama o gün ben yarın yükleyeceğim.
Sen World Soccer Games oynayacağına emin misin? Zil çaldı Rahman direkt uçuyor arkadaşlar. Şey geldi, abimgil geldi. Abimgil yengemin annesine gitmişti abimgil. Abim evlendi benim. Yengemin annesi gile gitmişlerdi. Şimdi Dardanel Spor'a karşı oynuyoruz.
Geldim ben arkadaşlar şimdi.
Bak Rahman telefonumu düşürdüm. Neyse bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben geldim.
Hoş geldin Rahman. Arkadaşlar Rahman'ı sevenler yorumlara kalp atsın.
Ama sevmeyenler abone olsun.
Sevmeyenler abone atsın diyor Rahman'ı üzmeyin. Yok oğlum sevmeyenler abone atmasın. Sevmeyenler hiçbir şey yapmasın. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü abone iyi bir şey ama sevmemek kötü bir şey.
Walter Baseggio, ne yapıyorsun sen? Bu mükemmel gol de sizin için arkadaşlar.
Ne yaptı? Gol mü attı bize?
Çok güzel bir gol attı Walter Baseggio.
Bize mi attı?
Hayır, biz attık Rahmancığım. Oy, çok güzel orta, çok güzel gol.
Oh. Sonunda kazanıyoruz. Kupayı da açarız.
Aldık zaten.
Ama kazanmadık.
İşte Rahman bizi teselli ediyor arkadaşlar. Dardanel Spor bir serbest. Tabii ki Casillas. Penaltıların babası ya.
Penaltı babası mı? Yok.
Penaltıların kurtarıcısı yani. Ünvan verdim. Penaltıların babası değil. Yedik. Casillas! Penaltıların babası, yememişiz. Kalecimiz varmış ya. <laughs>
Oğlum kaleci.
Abim geldi. Abimin sesleri. Murat Bölükbaş golünü yine atıyor arkadaşlar. Ve 4-0. Murat Bölükbaş. Aa, kaçırdı. Saat 11:22. Dardanel Spor kaybeder ya. Yani döndü havadan başka gol atan yoktu. Maç bitti. 4-1.
Bir daha çekin.
Edgar Babuela sakatlığı bitmiş.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Arkadaşlar abim geldi. Porto bizi çok zorluyor, o yüzden ben yine de şey yapacağım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kendi statımızdayız arkadaşlar.
Benim sesim çıkıyor mu şimdi?
Çıkıyor abi.
İptal mi?
Yani Allah. İptal mı ettin lan?
Yok, etmeyeceğim. Abimin de sesini duysunlar. Arkadaşlar abimin de sesini duydunuz. Abim çok sert bir adamdır, onu söyleyeyim.
Evet.
Abim uzman çavuştur. Kendisi asker.
Ama askere gidiyor.
Biliyoruz Rahmancığım.
Sadece arkadaşlarını söylüyor.
FC Porto bizi çok zorlayacak arkadaşlar ya. FC Porto çok güçlü bir takımdır. Ama şu an ilk yarı boş geçmeyecek. Tolga Kalkan'ın penaltı golüyle ilk yarı boş geçmeyecek. FC Porto 1-0 geride. Ama toplam skor 3-0.
Yardel geliyor ya. Yardel sen kendi başına gelme ha. Ya Arthur Oliveira niye atıyorsun golü ya? Bak çıldırıyorum ama. Arthur attı. Sonradan şimdi de biz de atacağız. Attı. Murat Bölükbaş. Rahman geldi arkadaşlar. İşte burada.
Uy.
Uy diyor. Uy buradayım. Trabzonlu, Trabzonlu. Porto'yu yendik bence arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Ya Yardel seni hiç sevmem.
Yağmur. Yağmur yağıyor.
Ne yağmur oğlum?
Yağmur yağıyor ya, görmüyor musun?
Tabi zor zar zor gözüküyor yağmur. Onu biraz kötü etmişler galiba arkadaşlar. Van Spor'u maç atlayabiliyorsak oynayacağım. Walter Basegio, Murat, Tolga.
Burada yaralan var mı Mehmet?
3 tane gol attık şeye de.
Mehmet bir sahanla.
Aha! 900K para geldi arkadaşlar.
Mehmet
1.4K paramız var. Bununla ne yapsak acaba? Efendim Rahman.
Bir şey sakatlattı mı?
Kimse sakatlanmadı.
Golde.
Niye sordun ki?
İşte.
Şimdi arkadaşlar bu 1.4 milyon parayı bence harcayalım.
Burayı anneme sor.
Ne yapsak?
Sana.
80'lik bir oyuncumuz var. O da İlker Casillas. 90'a çıkacak. O da az kaldı. Bakıyorum sağıma, bakıyorum soluma, bakıyorum aşağıma, bakıyorum üzerime. Ne? Johnson yerine daha iyi bir sağ bek alalım bence. 0 son 3, 2 son 3. Ivan Brumer'i alayım. 380 TL teklif ediyoruz. Kabul ettiler. Ve arkadaşlar Ivan Brumer'i aldık. Onu da arada sırada oynatacağız ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.